Dünyanın en kaliteli fındığının yetiştiği Doğu Karadeniz'in güzel kenti Giresun'dayız. Giresun'da yaklaşık 450 bin kişi yaşıyor. Şehir tıpkı kendisi gibi huzurlu ve güzel bir üniversiteye sahip. Öğrenci işlerinin bu bölümünde gençleri deniz manzaralı sınıflarıyla karşılayan Giresun Üniversitesi'ndeyiz. Giresun Üniversitesi 1 Mart 2006 tarihinde kuruldu. Eğitim yolculuğuna 13 fakülte, 3 enstitü, 5 yüksekokul, 13 meslek yüksekokulu, 21 araştırma ve uygulama merkezi ve 1089 akademisyenle devam ediyor. Aktif olarak faaliyette olan fakülteler arasında tıp, diş hekimliği, denizcilik, İslami ilimler ve mühendislik bulunuyor. Üniversite bünyesindeki enstitülerse fen bilimleri, sosyal bilimler ve sağlık bilimleri. 25 binden fazla öğrencinin eğitim gördüğü üniversite 19 yerleşkede eğitim öğretim vermeye devam ediyor.
Giresun Üniversitesi'nin nicelik olarak, nicelik büyüklük olarak belli bir büyüklüğe ulaştığını düşünüyorum. Giresun ölçeğinde bir şehir için 26 bin civarında öğrencisi olan, 1000'i aşkın akademisyen olan, 13 fakültesi olan bir üniversite makul bir büyüklükte diye düşünüyorum. Bundan sonra nitelik olarak büyümek istiyoruz. Kalite konusunu çok önemsiyoruz. Kalite koordinatörlüğü kurduk. Ayrıca üniversitemiz araştırma projeleri, proje hazırlama, proje sunma ve proje alma noktasında zayıf idi. Güçlendirmek istedik. Proje koordinatörlüğü kurduk. Çabalarımız devam ediyor. Yeme içme öğrenciler için çok önemli. Bir de konaklama çok önemli biliyorsunuz. İki husus çok önemlidir öğrenciler için. Öğrenci yemekhanesini yeniledik. Mekan olarak %100'den fazla bir büyüttük. Eski mekanın iki katı yeni yemekhanemiz. Kütüphanemiz yetersizdi. Mekan olarak 3 katına çıkardık kütüphaneyi. Kütüphanenin en üst katında özel kabinler oluşturduk. Yaklaşık 20 civarında özel kabin var. Çalışmak isteyen öğrencilerimiz orada çalışacaklar. Yeni bir eğitim araştırma hastanemiz var. Tıp fakültemiz 4. mezunu veriyor. Sağlık Bakanlığı'yla ortaklaşa bir protokol imzaladık. Afilyasyonla Sağlık Bakanlığı'na ait hastaneyi birlikte işletiyoruz. Hastanemiz modern bir hastane. 6 ay oldu açılalı. Toplam kapalı alan 72 bin metrekare. Çok yakın bir tarihte Diş Hekimliği Fakültesi'nin kuruluşu tamamlandı. Aktif hale getiriyoruz. Yükseköğretim Kurulu fakültemizde önümüzdeki yıl için 60 öğrenci kontenjanı verdi. Ayrıca diş hastanesinin açılmasına izin verdi. Giresun konum itibariyle, coğrafya itibariyle çok güzel bir şehir. Sizler de gördünüz gelirken.
Denize doğru bir burun ve o burunun üzerinde kalesi var. Ta antik dönemlere kadar izleri giden bir kale. Giresun yaşanılacak bir şehir. Çok hoş bir şehir. Son yıllarda yapılan bir takım istatistiki verilerde en uzun ömürlü insanların yaşadığı şehirler içinde Giresun sayılıyordu. Sinop, Giresun sık sık yer alıyordu. Giresun yabancıyı kabul etme noktasında, içine kabul etme noktasında sıkıntı oluşturmayan bir şehirdir. Hoşgörüsü yüksek bir şehirdir. Kimsenin özel hayatına karışılmaz Giresun'da. Kimseye müdahale edilmez. Hoşgörüyle yaklaşılır bütün yabancılara, öğrencilere. Bu bağlamda üniversite öğrencisi noktasında çok cazip bir kent olduğunu düşünüyorum. Ucuz bir şehirdir. Kiralar da çok yüksek değildir. Hayat çok yüksek değildir. Üniversite kampüsü denize çok yakın. Zannederim şuradan kampüs alanından yürüme 2 dakika, 3 dakika içinde sahile ulaşabilirsiniz. Öğrencilerimiz kampüs alanının hemen önünden denize bile girebilirler. Bu imkan var. Yani böyle bir cazibesi de var şehrimizin.
Karadeniz denilince akla ilk gelen şeylerden biri de elbette yaylalar. Güzel manzarası ve temiz havasıyla Giresun yaylaları da öğrencilerin doğayla buluşma noktası. Giresun, bakir ormanları, yaylaları ve akarsularıyla öne çıkan bir kent. Kümbet Yaylası, Giresun Adası, Mavi Göl kendine has bir güzelliğe sahip ve mutlaka görülmesi gereken yerlerden bazıları. Giresun'un doğal güzelliklerini keşfetmek için öğrencilerin bolca zamana ihtiyacı olacak. Kent merkezi de güzel zaman geçirilebilecek enerjiye sahip. Trafiğe kapalı olan Gazi Caddesi ise alışverişin adresi. Kentte barınma problemi yok. Yurtların yanı sıra apart imkanı da var. Giresun aynı zamanda efsanelere konu olan bir adaya sahip. Herkül'den Amazonlara kadar birçok mistik hikayeye ev sahipliği yapan Giresun Adası üzerinde pek çok gizli hazine barındırıyor. Öğrencilik hayatınız boyunca bu gizli hazineleri keşfedebilir ve yaşayan tarihin bir parçası olabilirsiniz.